Heh. Çeyizin hazır kızım. Birazdan gelecekler seni almaya. Bu yeterdir. Zaten kaynananla aynı evde yaşayacaksın. Başka bir şeye ihtiyacın olmaz. Sağ ol anne. Sen en iyisini en doğrusunu bilirsin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Al kızım çeyizin. Bir valiz dolusu. Ben kızıma çeyiz yapmamış dedirtmem. Borçla yaptık ama bir şey olmaz. Valizi boşaltınca sonra bana geri ver, tamam, lazımdır. Olur anne. Boşaltınca geri veririm valizi. Sağ ol. Heh, kızım geldi mi araba? Taşısınlar çeyizini, akşama anca biter. Biz de oradan gidelim, sana koltuk takımı, eşya meşya bakalım. Evin ayrıdır, eksiğin olmasın. Geldi anne geldi. Canımsın anne ya. Zaten kaynanamla aynı evde yaşayamazdım. O ne öyle? Kız ben seni yerde mi bulmuşum, çeyizsiz ev üstüne yollayacağım. Hadi gidelim.